Evet, benim, ben benim Uzan. Ee, bu köyde tek Uzan olarak biz varız. Yaşar Uzan'ın oğluyum. E, akrabalarımız kim var mesela? E, Salih Turan benim teyze, dayım, dayımın oğlu. E, Ali Akarsu, Coşkun Akarsu, rahmetli Osman Akarsu, bunlar teyzemin çocukları. E, siz de yabancı değilsiniz yani anneniz e, benim babamla teyze çocuklar sonuçta. Yani biz akrabayız. Daha doğrusu bu köyde herkes birbiriyle akraba. Herkes düşündüğüm zaman illa bir yerden bir takışkımız var. E, yani sülale olarak ama sadece biz Uzan olarak bir tek ben ve kardeşim Emrah var. Başka da kimse yok bizden sülale olarak. Ama tabii teyzeoğulları, dayıoğulları, halaoğulları mesela e, e, şey diyelim mesela Adem Akarsu benim halamın oğlu. E, Müslüm amca e, ne diyeyim Miyaset benim halam. E, İstanbul, Edirne'de halam var. E, Kadir'in annesi nokta halam. Yani köyde böyle akrabalarımız var.
Köy nasıl bu sene Veli abi?
Valla bu sene çok güzel. Daha doğrusu her sene güzel de bu sene daha da güzel. Zaten ben bu köye geldim, bu köy güzel olması hiç görmedim. Ne zaman gelsem mutlaka hava güzel olur. Tam benim istediğim bir hava yani.
Çok güzel.
Gezmek için de süper yani. Hava temiz. Yani burada dinlenmek için süper bir yer.
Çok güzel.
Bütün köylerimi yani tavsiye ederim. Yazlar gelsin. Antalya'ya, Adana, şeye, Mersin'e, ne bileyim, Bodrum'a, Marmaris'e gelene kadar buraya gelsinler. Burası daha güzel.
Katılıyorum sana. Türkiye'nin neresine giderek gidersek gidelim, dünyanın neresine gidip gidersek gidelim, aklımızın bir köşesinde mutlaka köy köy özlemi var.
Evet. Evet. E, de önce vatan derler işte. Böyle bir şey. Hani belki dünya, Türkiye coğrafyasının belki insanlar düşündüğü zaman belki burayı çok benimsemiyor ama bizim için hani bülbülü altın kafese koymuşlar. Önce vatan demişler. İlle vatan demiş. Biz de aynı hesap. Biz burayı seviyoruz.
Evet.
Bütün köylerimize gelmesini tavsiye ediyoruz.
Sağ ol. Şansımıza birisi tüfek atıyor.
Evet ya bu, bu olağan bir şey burada. Her zaman olur yani. Zaman zaman atarlar işte. Yaban hayvan gelmesin veyahut da zevk için atarlar.
Evet.
Olur böyle bir şeyler.
Teşekkür ederim Veli abi.
Eyvallah kardeşim. Allah'a emanet ol.
Söylemek istediğin bir şey var mı köylülere?
Herkese çok selam. Herkese diyorum gelsinler buraya, mutlaka tatillerini burada geçsinler.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.